Bir varmış bir yokmuş, uzak diyarların en güzel köşesinde, rengarenk çiçeklerin ve neşeli kuşların bulunduğu bir bahçe vardı. Bu bahçede yaşayan minik bir tavşan vardı, adı Pamuk'tu. Pamuk, yavru tavşanların en neşelisiydi. Her sabah güneşin doğuşunu büyük bir sevinçle karşılardı. Bir gün, tavşan bahçede dolaşırken gökyüzünde parlayan bir yıldız gördü. Merakla yıldıza bakarken karşısına bir peri çıktı. Peri, tavşana sihirli bir macera yaşatacağını söyledi. Tavşan heyecanla periyi takip etti ve sihirli bir ormana geldiler. Ormanda, devasa mantarlar ve uçan kuşlarla dolu bir dünya vardı. Tavşan, bu muhteşem yerde yeni arkadaşlar edindi ve birlikte eğlenceli oyunlar oynadılar. Renkli kuşlarla dans ederken, dev mantarların altında gizlenmiş ışık hüzmesinin büyüsüne kapıldılar. Tavşan, ormanda geçirdiği zamanın hızla akıp gittiğini fark etti. Ancak her anın tadını çıkarırken yeni maceralara açık olduğunu hissetti. Sihirli ormanda yaşadığı deneyimler ona büyük bir özgüven kazandırdı. Bir gün, sihirli ormandaki yeni dostlarıyla vedalaşma zamanı geldi. Tavşan, duygusal bir ayrılık yaşasa da, gerçek dünyaya dönme kararı aldı. Peri, ona geri dönmesine yardım etti ve tavşan bahçenin sakinliğine geri döndü. Ancak, tavşan artık eskisi gibi değildi. Her gece uyuduğunda, sihirli ormanda geçirdiği maceraları düşlerinde yaşamaya devam etti. Bu sayede, gerçek dünyadaki günlük rutininden sıkılmadan, hayal gücünün sınırlarını keşfetmeye devam etti.